Bayağı geldi.
Geldim. Evet, daha yüzeysel. Bak biz suya ne değiyor ne değmiyor. Geldim. Bileğimden destek alabilirim. Her zaman. Bak mesela şurası. Bak şöyle toparlayabiliriz.
Diyorlarsa buradan tahtadan onun üzerinde konuşuyoruz. Olduğu için ne alıyormuş? Olumlu cümlelerde S alıyormuş. Letters to people, o insanlara mektupları.
Olacak ve yüzümüz çıkıyor mu acaba?
E-spor ne demek diye sorarsanız bildiğimiz elektronik sporlardan gelmektedir. Farklı kişilikleri bir araya getirebilen bir şey. Çünkü burada hani insan seçemiyorsunuz. İnsan seçmenize gerek olmuyor. Karatay Belediyesi'nden Ankara'ya Gençlik Merkezi turnuvasına giden ekip oldu 20 kişi otobüste. Bunun hepsini belediye karşıladı.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam?
Yani vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, evet, çek, çek.
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4.
Buradaki açıklığı elde edebilmemiz için içine sarı katmamız gerekiyor. Sarımız yeterli gelmedi.
2, 3 ve 4, 5. Ellerimi göğsümde birleştiriyorum. Topu uzatırken bacağımın üstüne çöktüm ve tekrar kendime çektim. Eller boynumun gerisinde.
Topu bir ayağımla iterken diğer ayağımla çapraz bir şekilde birleştiriyorum.
Ben Fatma Karataş, Karatay Gençlik Merkezi'nde, Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezi'nde keman eğitmenliği yapıyorum. Burada bu yaş aralığında genç kızlarımızla beraber keman öğrenmek onların gelişimine çok katkı sağlıyor. Böylelikle daha özgüvenli oluyorlar. Burada beraber keman çalarak ya da herhangi bir enstrümanı icra ederek ikili ilişkilerini geliştiriyorlar. Ya da toplu sınıfta toplum önünde bir şey çalmayı, toplum önünde kendini ifade etmeyi öğreniyor. Karatay Belediyesi'ne gençlerimize böyle bir imkan sağladığı için teşekkür ediyoruz.
Burada oyun oynuyoruz. Birbirimiz arasında turnuvalar kuruyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Belki buradan ileride iyi bir iş teklifi alabiliriz. Yani bir kulüp teklife de gelebilirler. Burada öyle bir imkanımız da var. Bu hizmeti bize sağlayan Hasan Başkanımıza çok teşekkür ederim kendisine.
Belediyemiz için verdiği bize bu imkanlar dolayısıyla onlara çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu ortam çok etkili bizim için. Hem sosyalleşmek hem de geleceğe yönelik çok etkili olduğunu ve çok teşekkür ettiğimizi iletiyorum.